Kurban Bayramı nedeniyle kurban kesecek olan vatandaşlar sabahın erken saatlerinden itibaren kurbanlıklarını belediyelerin belirlediği kesim noktalarına getirdi. Kesim noktalarında kurban ibadetinin eksiksiz, sağlıklı ve düzenli yapılmasını sağlamak için profesyonel kasaplar, imam ve deri toplama yetkisi olan Türk Hava Kurumu görevlileri hazır bulundu. Kurban sahipleri vekaletini verdikten sonra çaylarını içerek kurbanın kesilmesini bekledi. Türk Hava Kurumu görevlileri kesilen kurbanlıkların derilerini makbuz karşılığı teslim aldı. Türk Hava Kurumu görevlisi Yüksel Şahin, Türk Hava Kurumu adına kesim merkezinde kurban derilerini topladıklarını, makbuz karşılığı derileri teslim aldıklarını söyledi.
Kesim noktalarında masa açtı. Kesilen derileri burada kabul ediyorsun.
Evet, kesilen derileri burada kabul ediyoruz.
Derileri aldıktan sonra ne gibi işlem yapıyorsunuz? Makbuz mu kesiyorsunuz?
Evet, makbuz karşılığı derileri teslim alıyoruz.
Tek başına 50 küçükbaş hayvanı bir günde kestiğini söyleyen kasap Mehmet Barın, İmamlar gelir başımıza okunur, okunduktan sonra vekil edilir. Vekil edildikten sonra kendimiz keseriz. İslam'ın şartlarına göre kesim yapılır dedi.